Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim yeni kanalım. Eğer ki bildirim zilini aktif hale getirip ve videonun altından da abone ol tuşuna basarsanız her gün videolarımdan inşallah bildirim alırsınız. Çünkü ben inşallah yani niyeti bozmazsam her gün video yüklemeye karar verdim. Video yüklemek, videoyu çekmek hepsi çok meşakkatli. Gerçekten ben zorlanıyorum açıkçası. Küçük çocuklarım var iki tane. Onlar da daha da zor oluyor. Ama yine de bakalım gittiği yere kadar birazcık sizlere video yüklemeye gayret edeceğim. Biliyorsunuz benim Instagram sayfam da var. Oradan da çok istek geliyor. Güzel de videolar çektiğimi düşünüyorum. Anlatımımın güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler de faydalanın. Ben de böyle içerik üretmiş olayım bakalım diyerek bir başladım. Burası, tekrar söylüyorum, benim yeni kanalım. Evet, böyle elimde renkli bir yazma var. Tığlamamı yapraklarındaki yeşille yapacağım. Ama şu içindeki koyu rengi kullanmayacağım. Çünkü yazmayı boğar diye düşündüm ve şu iki rengi kullanacağım. Yani bu renk bilmiyorum oya da tercih edilir mi? Bence çok koyu bir renk yani. Ben tercih etmem açıkçası. 21 numara tığ kullanacağım. Tığlamam 2 zincirle. İplerimi de şöyle gösterecek olursam 465 altın başak ve 243 leylak turuncu. 434'te yeşil kullanacağım. 2 numara yeşil de aynısı diyebilirim. Evet, ben şöyle şuraya ipimi sabitleyip başladım. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitleyip başlıyoruz. Şöyle videomu da yakınlaştırayım ki çok iyi verim alalım. Şimdi ipimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 3 zincir çekip sıradaki tığ battıya batıyoruz. Başlangıçta bundan şöyle bir 10 tane yapabilirsiniz. 7 tane de olur. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. Aralarda ise 15, 18, 13 tane falan yapabilirsiniz ama onun altına bence düşmeyin. Çünkü oyamız da büyük bir oya olacak. Evet, 3 zincir çekip yana battıktan sonra 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çevirdik oyamızın tersini. 1, 2, 3. tığ battısına, 3. yuvaya, yani geri döndük, 3.'ye battık. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bakın böyle bir alan oluşturduk. Şimdi 10 tane sık iğne yapıyorum sıkı bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi kapatıyorum. Kapattığımı bir sık iğne sayıyorum. Devam ediyorum. 2, 10 tane de bu tarafına sık iğne yapacağız şimdi. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle kaydıralım. 8, 9, 10. Aynı tığ battısına battım, kapattım. 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Ben bu şekilde aralarda 13 tane yaptım. Dediğim gibi 13'ten daha az yapmayın. Oya çok sıkı olunca da büyük oya olduğu için çok boğucu durabilir. Yani birazcık aralı yapalım. Ben yapabileceğim en az aralı şekilde yaptım diyebilirim. Evet, bakın böyle. Oyamızın çimeni böyle. Bu kadar kolay. 13 tane yaptıktan sonra yine geri dönüp bu zeminden oluşturuyoruz. Şimdi buraya çok zahmetli bir oya kuracağız. Ben sizden öncelikle oyanın yapımını izlemenizi istiyorum. Yani yarıya kadar izleyin. Zaten çiçek olduğu için bir yarısını göstereceğim. Diğer yarısını hızlı yapacağım. Ama mutlaka bence ilk önce bir izleyin arkadaşlar, hanımlar. Ondan sonra ikinci bölümü benimle birlikte yaparsınız. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın, buradaki 10 zincirlik yuvamdan girişimi yaptım. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımı 2 defa doladım. Yine yuvaya girdim. Önce 1, 2, 2, 2 alarak 4 zincirimin boyutunda bir trabzan yaptım. Şimdi burada ipimi bakın çok minik uzatıyorum, minicik. Sonra buradaki zincirimin arasından giriyorum. İpimi doladım 1. Tığdaki ile beraber 2 tane ilmek oldu. 3, 4, tığa bakın ilmekler topluyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. yeşil yuvadan alıyorum bakın 11.
Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkarıyorum ve şöyle sıkmadan kapatıyorum. Tabii şöyle kaydıralım. Tığıma yine iki defa doluyorum. Yine yeşil yuvadan girdim. Önce 1, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Yine böyle minik bir uzatıyorum ve bakın zincirden 2 oldular. Her seferinde ilmek alıyorum. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.yi yeşil yuvadan alıyorum. Bakın 11. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım bakın güzelce. Yine sıkmadan kapatıyorum. Tekrardan iki defa doladım. Yine 1, 2, 3, dörtlü bir trabzan yaptım. Şöyle bir kaydıralım çünkü daha bir sürü şeyler yapacağız. Yine bakın aynı şekilde minicik uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 11.yi yeşil yuvadan aldım. Tığıma doladım. Hepsini birden çıkardım. Yine bakın sıkmadan kapattım. Videom niye bu kadar parlıyor? Evet, böyle daha iyi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çevirdim. 10 zincirimi şöyle aradan girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir şöyle aradan girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir şöyle sondan bakın girip kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü yine çeviriyorum. Yine burada da dikkatli bakmanızı isteyeceğim sizden. Bakın zincirin altından girdim, ipimi aldım. Bir önceki zincirin içinden çıkardım ve bir zincir çektim. Bu bir. Bakın zincirin altından girdim, ipimi aldım, ilmekten geçirdim, bir zincir çektim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hiçbir şey yapmadan hemen diğer yuvaya geçiyoruz. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın böyle. Şimdi ise 4 zincir çekip yuvamıza iniyoruz. Birinciyi çekmişim zaten. 2, 3, 4 yuvaya indik. Şimdi şöyle kenara toparlayalım. 15 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle parmağıma ipimi dolayayım. Evet, şimdi bakın buraya fıstık yapacağız. Evet, 2 oldu ilmeklerim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın 15 tane ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım. Şöyle zincirimin de etrafından dolanıp kapattım bakın. Şimdi kalan kısma sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. 7 oldu. 8, 9, 10.'yu da yeşil yuvaya yapıyorum. Bakın böyle. Kelebek yapıyoruz aslında. Hemen 15 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kelebeğimizin aslında şu antenlerini yapıyoruz. Yine 15 tane ilmek toplayıp bir fıstık yapacağım. 3 oldular bakın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Tığıma dolayıp hepsini birden tığımdan çıkardım. Şöyle etrafından dolanıp kapattım. Bir tane de zincir çektim. Geri kalan kısma da 9 tane sık iğne yapıyoruz. 10.'yu da yeşil yuvadan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir hafif kaydırıyorum. 9, 10.'yu da yeşil yuvadan yaptım. Şimdi buradaki yaprakların, kanatların diyeyim aynısını bu tarafa da yapacağız. Şöyle kaydırıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığıma 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 4 seferde çıkardım tığımdan. Şimdi burada ipimi hafif uzatıyorum. Bakın aradan girdim. 2 tane oldular. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.yi yeşil yuvadan alıyoruz her zaman. Tığıma dolayıp hepsini birden tığımdan çıkardım. Tekrardan tığıma 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Yine bakın ipimi hafif uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeşil yuvadan da 11.yi aldım. Şöyle çıkardım.
Kapattım. Tekrardan iki defa doladım bakın. Yuvama girdim. Önce 1, 2, 2, 2. Yine aynı işlemi yapıyorum. Tığımdaki birinci ilmeğim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.yi yine yeşil yuvadan aldım. Hepsinden birden çıkardım. Kapattım. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim. 10 zincirimi bu aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Buradaki aradan girdim, kapattım. Tekrardan 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın şu son zincirli kısımdan girdim. Kapattım. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Yine sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Orta kısma geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son kısma geçtik. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8 ve 9. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir tane de başta çekiliydi zaten. Onunla 4. Şöyle şuraya yeşil alana kapattım. İpimi yakıp temizleyip şimdi size göstereceğim. Evet, oyamın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Hemen fiyat bilgisi vermek istiyorum. Zaten kapak resminde de gördüğünüz fiyatı. Benim oyamın fiyatı 1100 lira arkadaşlar. Neden bu kadar pahalı diye soracaksınız. Şimdi hemen size bunun açıklamasını yapacağım. Çünkü eminim ki fiyatı gördüğünüzde ve oyayı gördüğünüzde içinizden şunun geçtiğini tahmin edebiliyorum. Ben bu oyayı 300 liraya yaparım, 500 liraya yaparım. Ve merak etmişsinizdir de yani ben farklı olarak ne yaptım da 1100 lira fiyat veriyorum. Şimdi şöyle ki bu motiflerin bir tanesi 15-20 dakikada yapılıyor ve bir başa da 15 tane gider. Bu sıklıkta yaparsanız bir başa 15 tane gider. Ben oya yaparken özellikle şuna gerçekten çok dikkat ediyorum ve üşenmeden hesaplıyorum. Çünkü doğru bir fiyat verilebilmesi için bence bunun bilinmesi gerekiyor. Bir oyayı ne kadar sürede yapıyorsunuz? Mesela bir oya vardır 20 saatte yapılır. Mesela ben bunu 20 saatte yaparım. 20 saatte bu oya tamamen benim elimden çıkmış olur. Bir oya vardır 10 saatte yapılır. Şimdi 10 saatte yaptığınız bir oyayı, ben 10 saatte yaptığım oyaları yazma her şey dahil 600 liraya satıyorum hanımlar. 10 saatte yaptığım oyayı 600 liraya satıyorsam 20 saatte yaptığım oyayı 700 liraya satmamı benden tabii ki de bekleyemezsiniz. Eğer beklerseniz de zaten ben o fiyata yapmam da satmam da. 10 saatte yaptığım oyalarımı yaparım, çıkarım işin içinden. Yani arada koca bir zaman farkı var. Bu oyayı yapana kadar ben 2 tane yazma oyalar satarım mesela. Yani bu işin ticaretini yapıyorsanız bence bu ince hesaplar bilinmeli. Ama yok ben hobi olarak yapıyorum diyorsanız 300 liraya verseniz bile sizin için zarar değildir. Çünkü siz zaten bunu hobi olarak yapıyorsunuz. Ama günümüzde birçok kadın el işi yapıp satıyor. Bunlara düşüneceği fiyatlandırmaları söylemek istiyorum. Ya da düşünmeniz gereken fiyatlandırmayı. Yani şunun motifini dışarı yaptırsanız 50 tane inanın size 700-750 lira, belki de daha pahalıya yapacaklar motifini. Yani motif fiyatlarını araştırın mesela. Ben 2-3 dakikada yaptığım motifleri bile tanesini 4 liradan satıyorum.
Yani işçiliğinizi lütfen ucuza satmayın. Bana bu oyayı yap deseler kesinlikle benim buna vereceğim fiyat 1100 liradır. 1000 liraya bile yapmam yani. 1100 lira. 1000 liraya yapacaksam da malzemesini sen getir, ben öyle yapayım derim. Benim bu oyada işçiliğim 1000 liradır arkadaşlar. Fiyatlandırmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Ama derseniz ki ben 1000 liralık işçilik ücreti verecek müşteri bulamam. O zaman size de şunu tavsiye edebilirim. Yapabildiğiniz en basit oyaları yapın ve bunların çok zahmetli, çok zaman alan oyalar olduğunu müşterinize bildirin. Yani videoda siz gördünüz gerçekten ne kadar hepsiyle tek tek uğraştım. Bir de işçilik denilen bir şey var. İşçiliğinizin de güzel olması lazım. Ben işçiliğimin güzel olduğunu düşünüyorum. Çok yalap şap da yapılabilirdi. Bakın mesela bunun işçiliği şunun kadar güzel değil. Bu videoda olduğu için özendim. Bunu hemen hızlıca yapayım bakayım diye yaptım. Bakın ilmeklerin duruşu bile güzel değil. Bence yani ben bunlara dikkat ediyorum fiyat verirken özellikle ya da böyle bir işçiliğe verilen fiyata bakarken. Benim fiyatlarım bu şekilde hanımlar. Çevreniz bu fiyatlara almıyorsa çevrenizin alacağı fiyatlardaki basit oyaları yapmanızı tavsiye ederim. Yani bence bu çok zahmetli bir oyaydı. Ben kolay kolay böyle zahmetli oyalar yapmam. Yaparsam da kesinlikle 1000 liranın üstünde yaparım. Ayrıca sıklığına da dikkat çekmek istiyorum bakın. Arada 10 tane çimen bıraktım. Şu da var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi benim bunda bir başa 15 tane gider ama siz yaparsınız bir başa çok ara verirsiniz, 7 tane gider. Tabii ki de 7 tane ile 15 tane bir değil, yarı yarıya. Ona göre de fiyatlandırmanızı yapabilirsiniz. Yani fiyatlandırma yaparken oyanın sıklığı da çok önemli. Bitirdiğiniz süre de çok önemli. Yani ben bundan sonra çekeceğim videolarda bu şekilde fiyat vermeyi düşünüyorum. Hiç fikri olmayanlar için. Çünkü hiç fikri olmayanlar 200-300 liraya oya yapıyorlar ve bir oya gerçekten 10 saatten aşağı bitmiyor arkadaşlar. Bitiriyorsanız da helal olsun ama güzel olsun diye uğraştığınız oyalar tığlama da dahil 10 saatten önce kesinlikle bitmiyor. 10 saat uğraşıp 300 lira almayın. 300 liranın zaten 100 lirası malzemeye gidiyor. Biliyorsunuz bir cenk yazma ne kadar pahalı, ipler ne kadar pahalı. 200 lira sizin işçiliğiniz etmemeli. Yani hani gözüne yazık diyorlar ya, gerçekten bir yerde gözünüze yazık olur diye düşünüyorum. Emeğinizin fiyatını isteyin karşı taraftan. Vermek istemiyorsa da kendisi bilir. Daha uygun fiyatlı yapabileceğiniz şeyleri gösterin. Ama bu kadar zahmetli oyalara kesinlikle çok ucuz fiyat verilmesine karşıyım.
Benim söyleyeceklerim, benim düşüncelerim bunlar. Yadırgamazsanız, kötü yorum yapmazsanız sevinirim. Çünkü kötü yorum yapanlar muhtemelen istediği fiyata satamayanlar oluyor. Herkes istediği fiyattan satmakta da özgür. Ben bunu 1100 liraya satarım. Sizin gönlünüz razı geliyorsa siz 300 liraya da satabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni takip almayı unutmayın. Bu benim yeni kanalım. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Videonun altından abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.